Hadi bakalım sırayla. Burhan ortaya geç aşkım.
Bir tanecik.
Bir kız bir erkek. Damla sen de şöyle başa gel görün. Anne az ayağına.
Ben de çekeyim mi? Yoksa
Sırayla. Kaç numara?
O ne? Üç.
3 numarayı aç ve içinden çıkan senin.
Aa, para. En çok sevdiğim.
Ta bardağı buraya koyuyoruz. Hadi. Heh.
ben alıyorum.
Şansıma para çıktı bak.
Sıra sıra. Hadi baba.
Heyecanlı mıyız?
Evet.
Çok. Açarken de heyecanlanıyor insan.
Ne çıktı babana acaba? Söyle numarayı sesi.
Sekiz.
Aç bakalım 8'i Damla.
Oo.
Kağıdı içine atma.
İyi, güzel.
Onu yiyeceksin babası.
Tamam bunu yedim.
Bende sıra.
Hadi bakalım sen çek.
Onu çek bakalım.
Şunu açalım bakalım. 7. Oo, 20 lira çıktı.
Oo, keşke onun çıksaydı. Sen daha zengin oldun.
Bu ne lan herkese para çıkıyor.
Vallahi hep döküldün.
Yavaş damla döktün ama dur.
Yavaş kızım.
Bunu al.
Bir tane de tabağa
Başka başka yere var
Ama damla çekmedi ki.
çekti.
mı? Yerde. Öyle sallama anneciğim. Ah, Kaç?
Ben bunu.
Dört.
Dört.
Damla aç bakalım dördünü.
Hazır mısınız?
Evet.
Oo,
Aa şeker.
Damla'nın da sevdiği çıktı.
Hadi bakalım anne.
En sevdiğim şekerlerden ve en sevdiğim meyveli şeker.
Bir.
Bir numara. Aa anneannen hep parayı buluyor kız.
Aa, vallahi bugün şanslı günümdeyim.
Bu ne oğlum?
<laughs> Sen hep yiyeceklere.
Babanın için kalbi batıyor. Kağıtlarımızı şuraya atalım.
On.
On. Bakalım babana ne çıkacak.
Oo.
Damla al bunu.
Ha, bunları da alın.
Şunları da şöyle yapalım. Hadi bakalım ben de seçtim.
Anne ne çıkacak, çıkacaksa sana ben veririm sayıları.
Damla 9. Para da para, para da para.
Oo! Hep de büyükler sana çıkıyor. Olmuyor böyle.
Damla çekecekler herhalde.
Ha, evet.
Ha, pardon.
Çek bakalım son iki. Bir tane daha mı kağıdımız vardı?
Evet, bir tanesi yok.
Yere düşmüş herhalde o da. Damla öyle bir salladı ki. Hah, bak şurada.
İki.
İki.
Ya!
Badem.
En sevdiğimlerden.
Aa!
Hadi bakalım.
Hep benim en sevdiğim şeyler çıkıyor ya.
Sen de baban hep yiyecek çıktı ha.
Sorma kızım.
Biz aralı kızlı paraları bulduk.
Vallahi biz parayı daha çok seviyoruz herhalde.
Hadi baban da sonuncuyu çekiyor.
Hadi bak.
Anneannene beş çıktığına göre.
Beş. Beş değil mi bu?
Evet.
Beş.
Bu da altı.
Oo, vallahi şuraya bak.
Aa!
Üçü de para çıktı.
Babası.
Kızım ah.
Sıra sıra koymuştuk baba.
Zengin oldum, zengin 70 liram oldu.
Vallahi harçlığım çıktı.
Bunlar senin baba yiyeceksin bana verme.
Bu oyun güzelmiş.
Çok güzel bence de.
Bir daha yapalım mı?
Al annesi bunları bir daha yaparsın.
Ama